Ömer kardeşimi on iki Temmuz Cumartesi günü misafir ettik.
Aynen.
Rötuşlarımız var. Diğer yerlerde bazı yerlerin çekimini yapmıştık zaten. Buralarda da ufak taş yaralarım var Ömer.
Aynen.
Bunlar da hemen şöyle göstereyim.
He.
Bunda kamera hilesi yok. Adam, adam diyormuş, ben diyormuş bunca senelik boyacıyım, böyle bir şey yok kardeşim.
Yok, gerçek, her şey gerçek. Orijinal.
altı sene önce adam bizim için video yapmış. Çelik rötuş yoktur diye. Tamam mı? X bir yerde. on dakika görüştük. Dedim ki sen ne iş yapan bu işi yaparım. Git o işi yaptı. Senin dedim bu işle ilgili bilgin yok. İki hafta sonra bir baktım adam çelik edinmenin en kolay yolu diye video yapmış. Tamam mı? Videoda da ne biliyor musun? Telefoncuya varmış, telefonun arkasında hani mıknatıs tutacak ya, ondan çelik rötuşu, çelik icat etmiş. Vatandaşa diyor ki, ha dedim ki aradım, dedim ki böyle böyle yapmışsın dedim. Kardeşim dedim bu adam bunu alacak, arabasını bozarsa ne olacak dedim. Onlar da senin yanına gelsin tamir etsin diyor. Sizin tavanı oymuş bu kadar. Doğru mu? Gelseydiniz zamanında sizin iki saatlik işiniz vardı. Hem de bu kadar büyük olmayacaktı. Anlatabiliyor muyum? İyi ya diyor. Bozar bozar yanına gelir. Kardeşim ben sana öyle bir yetki vermedim ki. Senin de öyle bir yetkin de yok. Kimse vermedi. Dolayısıyla kul hakkına gücün yettiği kadar girmeyeceksin. Ömer ne diyorsun bu konuda?
Nasıl abi?
Bunlar yüzde doksana kadar tamir olur. Burada lokal boyalı, yama boyalı veya boyalı diye bir şey çıkmaz. Benim vurduğum rötuş kendi kendine düşmez, dökülmez. Sulu boya değil. Neymiş Ömer?
Sulu boya değil.
He. Üstüne üstlük de beni göster. Bak az geriye git. Bak birazını buraya vururum boyanın. Tamam mı? Birazını da buraya vururum. Ben çok renkliyim. Zevk alıyorum kendimi boyamaktan.
Herkesin zevki farklı.
Her renk var. Benim gibi renkli bir tane adam daha gösterin kardeşim.
Senin.